Başlangıçta söz vardı ama ondan da önce sessizlik vardı. Çünkü hakikat çoğu zaman konuşmaz. Konuşmaz çünkü söylenmeye ihtiyaç duymaz. O sadece vardır ve çoğu zaman sessizdir. Bu yolculuk bir söz üzerine kurulu değil, bir sessizliğe doğru akıyor. Bugün konuşacağımız şey aslında konuşulmayan bir şeydir. Sessizlik hakikatin dilidir. Bölüm 1. Sessizlik nedir, neden susarız? Sessizlik sadece dış seslerin yokluğu değildir. Gerçek sessizlik, zihnin bile sustuğu yerdir. İnsan susar çünkü bilmediğini gizler ya da bildiğini gösterir. Ama bazen susmak kaçmak değil, derinliği taşımaktır. Bazı insanlar bağırarak konuşur, bazıları sadece susarak anlatır. Bölüm 2. Sözün sınırı, hakikatin sonsuzluğu. Söz sınırlıdır. Her kelime bir anlamı dışarıda bırakır. Ama hakikat sonsuzdur. Kelimeye sığmaz, cümleye taşmaz. Söz sınırlıdır. Her kelime bir anlamı dışarıda bırakır. Ama hakikat sonsuzdur. Kelimeye sığmaz, cümleye taşmaz. Bu yüzden en derin hakikatler ya şiirle, ya sezgilerle ya da sessizlikle ifade edilir. Söz anlatır ama sessizlik hissettirir. Bölüm 3. Kadim geleneklerde sessizlik. Mısır rahipleri inzivada konuşmazdı. Hint yogileri susarak meditasyon yapardı. Zen ustaları cevabı bir tokatla değil, bir suskunlukla verirdi. Çünkü onlar bilirlerdi ki gerçek bilgi sessizlikle gelir. Söz dış dünyayla bağlantıdır ama sessizlik özle bağlantıdır. Bölüm 4. Modern çağda gürültü ve iç daralma. Bugün her yerde ses var. Telefonlar, ekranlar, bildirimler ama kimse gerçekten duymuyor. Gürültü sadece dışta değil, zihin de bağırıyor. Yetiş, kazan, yüklen, unutma. Ve içimizdeki en derin boşluk bu gürültünün altında kalıyor. Oysa bazen sadece susmak gerek, sadece duymak için. Bölüm 5. Sessizliğin sezgisel boyutu. Sezgi konuşmaz, içeriden gelir, bir his gibidir. Ve sezgi çoğu zaman sessizlikte açılır. Konuşurken düşünürüz ama sessizken biliriz. Bu yüzden bazı anlar vardır. Kimse bir şey demez ama her şey anlaşılır.
Bölüm 6. Susmak mı, haykırmak mı? Bazı hakikatler dile geldiğinde güçlerini kaybeder. Tıpkı rüyayı anlatınca dağılan his gibi ya da bir duayı sesle bozmak gibi. O yüzden bazen susmak daha yüksek bir anlatımdır. Sessizlik ego değildir. Sessizlik benliğin teslimiyetidir. Bölüm 7. Sessizliğe teslim olanın kazancı. Sessizliğe teslim olan korkularıyla yüzleşir, egoyu çözer ve belki de ilk kez kendini duyar. Çünkü sessizlik seni kendine götürür. Orada artık başkası yoktur. Sadece sen ve özün vardır. O arada hakikat başlar. Birçok şeyi konuşabiliriz ama her şey konuşulmamalı. Çünkü bazı hakikatler sadece hissedilir. Ve işte orada sessizlik konuşur. Bu seride sadece sözler değil, özler konuşacak. Ve bazen en yüksek bilgelik hiçbir şey dememekte gizlidir.